Evet, şimdi Taceddin Bey de geldi.
Kayıt mı altına aldım? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Cümleten hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk diyelim. Dördüncüsünü düzenlemiş olduğumuz Yuvacık gezimizin ufak bir yorum da sizden alalım Taceddin Bey.
Tulumamız. Kıskanıyorum sizi.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Evet abi. Şimdi <laughs> evet abi. Hayır abi, ben sizi kıskanıyorum. Bu güzel arkadaşlarınızı kıskanıyorum. Darısı hepimizin başına. Siz hoş geldiniz esas. Seneye yeniden bekliyoruz. Sonuncusu olmasın bu. En büyük temennimiz.
İnşallah.
Üzerine basa basa söylüyorum.
İnşallah, inşallah.
Mustafa abi nereye bırakalım abi bunu? Ha bu oğlum tut lan şunu la.
Boğazımıza bırak. Niye zahmet ediyorsun Tosunum, hoş geldin.
Ay kurban olayım ya. Ne yapıyorsun Afa?
Mehmet amcamız da
İyi, sen ne yapıyorsun?
bölgemizde teşekkür ediyoruz kendisine. Bizimle yakından ilgilendiği için. Allah ondan da razı olsun. Kendisinden de ufak bir temenni bekliyoruz.
Siz de sağ olun, var olun, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Piknik alanını şenlendirdiniz. Güzel bir ortam oldu.
Aynen öyle. Ben dedim yani kim eksik dedi.
Buyurun gelin, her zaman bekliyoruz.
Allah razı olsun. Peki Mehmet amca, biz bu kadar yani erkek olarak bir ortamda geliyoruz. Yanımızda aileler var. Bizden bir rahatsızlık, şikayet söz konusu mudur?
Yok, söz konusu değildir. Bu anda kendileri de gördü ortamı. Görerek şey yaptılar, oturdular ya.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz bizimle olan ilginizden dolayı. Allah razı olsun sizden de.
Evet. Sizin gibi üst niyetli adamlar her zaman gelsin.
Allah razı olsun sizden de. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.